Arkadaşlar merhabalar. Bitcoin ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bitcoin grafiği hazırlamıştım daha önceden. Şu an hazırlamış olduğum grafikte ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar alt destek bölgemiz, yani görmüş olduğumuz alt bölge on beş bin beş yüz dolar. Genel yapıya baktığımız zaman ben Bitcoin'in artık düşen trendini kırdığını ve retestini yaptığını düşünüyorum. Kısa vadeli düşüşler çıkışlar söz konusu olacaktır. Şu anda önemli bir bölgedeyiz arkadaşlar. Yani önemli bir destek ve önemli direnç bölgesindeyiz. Benim takip ettiğim e, direnç bölgesi arkadaşlar, birincisi on yedi bin üç yüz dolar, ikinci bölgem on yedi bin yedi yüz dolar bölgesi arkadaşlar. Özellikle takip ettiğim üst bölge, yani on yedi bin yedi yüz dolar bölgesi benim için çok çok farklı. Şundan dolayı o bölgenin üzerine attığımız zaman e, Bitcoin yükselişiyle birlikte altcoin'lerde güzel hareketler göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda on yedi bin dolar seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Ben bu, bu aralıkta, yani on yedi bin dolarla on yedi bin, özellikle alt desteğimiz olan on altı bin sekiz yüz dolar arkadaşlar. Şimdi şu anda on altı bin sekiz yüz dolar destek bölgemiz. on altı bin sekiz yüz dolarla on yedi bin üç yüz dolar arasında bir konsolide olacağını, burada bir akümüle süreci yaşayıp tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum. E, bence özellikle gün kapanışlarını, haftalık kapanışları on yedi bin üç yüz dolar üzerinde yaptığımız takdirde bence kısa vadede göreceğimiz rakam on sekiz bin beş yüz dolar. Ben hedeflerimi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yani beklentim şu anda bu. on altı bin sekiz yüz doların kaybedilmesi tekrar bizi on altı bin dolara düşürecek arkadaşlar. Yani on altı bin sekiz yüz dolar bizler için önemli bir destek bölgesi. Bence B T C'nin şu anda yönü yukarı yönlü arkadaşlar. Yani, e, buradan on sekiz bin beş yüz dolarları göreceğiz diye tahmin ediyorum. Zaten on yedi bin üç yüz, e, on yedi bin yedi yüz dolar, özellikle on yedi bin yedi yüz dolar üzerindeki hareketler işin boyutunu biraz değiştirecek diye düşünüyorum. E, bu şekilde sıkı sıkı takipte devam arkadaşlar. Altlarda ise, e, güzel hareketler beklemeye devam edeceğim. Çünkü biliyorsunuz seçmiş olduğumuz coinler, yapmış olduğumuz analizlerde çok güzel fırsatlar yakaladık. Çok güzel kazançlar elde ettik. Şu anda uzun vadeli sepette coin tutmuyorum arkadaşlar. Yapmış olduğumuz işlemler, e, anlık trade'ler, günlük trade'ler olarak geçiyor. Çünkü bunu şundan dolayı, piyasanın henüz bir netliği olmadığı için silkelemeler söz konusu, stopları patlatıyorlar vesaire. Birçok hareket söz konusu. Terste kalmanın anlamı yok. Bitcoin ile ilgili dediğim gibi e, alt destek bölgesi olarak takip etmemiz gereken bölge on altı bin sekiz yüz dolar arkadaşlar. Yukarı yönlü direnç bölgemiz kısa vadede on yedi bin üç yüz dolar. E, asıl takip ettiğim bölgede on yedi bin yedi yüz dolar arkadaşlar. Pozları buna göre değerlendireceğim. İşlemleri buna göre değerlendireceğim. Tabii ki piyasada yaşanan olumsuzluklar, piyasadaki işte yaşanan F U D'lar vesaire ister istemez piyasayı etkiliyor.
ister istemez e, canımızı sıkıyor arkadaşlar. E, maalesef en riskli piyasalardan birindeyiz. Burada e, birçok argümanı kullanmak gerekiyor. Yani bunlar nedir? E, işte borsa tarafını kullanmak gerekiyor, altın tarafını kullanmak, yani tüm yatırım araçlarını kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu anda piyasa piyasadaki para nerede? Borsada. Borsada ciddi şekilde yükselişler söz konusu. Ucuz kal, ucuz kalmış kağıtlarda alım yapıp değerlendirilebilecek kağıtlarda bir miktar para atıp oradan bir zararınızı çıkarabilirsiniz. Oradan bir gelir elde edebilirsiniz. Ee, yükseldikten sonra oradan kazandığınız parayı kripto tarafına atıp güvendiğiniz sağlam coinlerden alım yapıp e, yükselişte satabilirsiniz. Size ya bir döngü oluşturmanız lazım. Bu çarkı bir şekilde çevireceğiz. E, piyasada güzel dönen bir para var. Biz de burada payımıza düşen neyse almaya çalışacağız. Tabii e, zarar edeceğimiz durumlar olmayacak mı? Tabii ki olacak. Özellikle stoplarımızın patlatılması e, ister istemez canımızı sıkıyor. Çünkü bize e, ciddi anlamda zarar veriyor. Ama genel karı zararı hesap yaptığımız zaman ortalamamız yüzde seksen üzerinde arkadaşlar. yüzde seksenden fazla kar elde ediyoruz. E, şu anda biz Bitcoin ile ilgili bir sıkıntı görmüyorum ben arkadaşlar. Yolumuz yukarı yönlü diye tahmin ediyorum. E, benim hedefim kısa vadede on sekiz bin dört yüz dolar, on sekiz bin beş yüz dolar görmemiz yönünde. E, on altı bin sekiz yüz dolar altında gün kapanışları biraz riskli olur. Dediğim gibi tekrardan on altı bin dolara düşüş getirebilir. Bu bölüme dikkat edelim arkadaşlar. Ayrıca yine şunu da belirtmek istiyorum. E, yapmış olduğumuz paylaşımlar şahsi görüşlerimiz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi içermemekte. E, işlem yaparken kendi risklerinizi e, alarak işlem yapın arkadaşlar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek. E, bu tarz videoların devamı için arkadaşlar bizlere de destek olmak için kanalımıza abone olup e, bizi takip edebilirsiniz. Teşekkürler.